Kankam! Dut! Gel gel.
Aha güneş. Aa sende kar var.
That was an open field. It would just be in death. codemarco, though, on point. Can at least catch Miracu's the second there. Yes, it is. Rex falls. It's a third for codemarco. What? Huge play. And T S M just got shredded. Iro has to save the day. His teammates are just...
Benzinlikte arıyor şu an. Şimdi de lobide arıyor.
Burak ne yapıyorsan yap, karışmıyorum ya. Allah'ım ya.
Bir, iki, klip alıyor var mı?
Ya bunların hepsi klip alır. Bunda herkes yam yam dolu ya.
Hadi İki, dur bakayım ne yazmışlar. Bir, kırk.
Şuradan çık da mouse'u çekemiyorum. Emre burayı atladın mı?
Mouse'umu çekemiyor. Çıkayım mı? Ah.
Allah.
Bilgisayara geldi.
Sakin. Ananı satayım, ananı satayım.
Artık sakin, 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 sakin. Bunu atacağım.
Benim gördüm, gördüm.
Nito sana kafa geliyor.
Seyfim aral aral aral.
Solda kayada.
Oğlum ben onları hiç görmedim.
Ananı sikeyim ya.
Nakladım onu, nakladım kayadaki
Solu sana bakıyor Nito.
Üstüme araba düştü amına koyayım.
Bak şimdi fake'e bak. Ne yapıyorsun lan?
İyi abi.
İyi abi lan. Nasılsın?
Kuleye geçeyim, kuleye geçeyim. Kuleye geçeyim. Kendine iyi bak İslam abicim.
Görüşürüz lan.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
İkisi de kaldırdı. Geçti sayfa. Kaskı yok onun. Ana! Oğlum eğim koyuyorum. Gel beni <laughs> izlemedim.
Başladılar oraya iki kişi. Gelelim mi?
Sumoga.
Helal kanka.
Ne?
Beyin punch'a bakar mısın ya?
Başladık mı?
Yani rivayetler muhtemelen.
Solo kalıp gelebilir. Huet devamı için uğraşacak mı acaba? Yani üç oyuncu, birinde Levye, öbüründe Pala. Orange şimdi stun bombasını attı Huet'e doğru. Huet burayı ısrarla istiyor gibi duruyor. Yani bir önceki P C S'te Navi'nin böyle bir vakası vardı, hatırlarsınız. üç oyuncunun da arabada, hatta dördüncü oyuncunun da sonrasında öldüğü bir vaka vardı. Yani aynı vaka yaşanmasın. Bu arada etiketten bir arabalı daha geldi. codemarco da burada. codemarco silahla geldi. İki Navi oyuncusunu da yakalamış vaziyette. Orange'ı düşürüyor orada codemarco. Özür dilerim. Seyya'yı düşürüyor. Yalnız. Oha! Orange! Oha!
Ah!
Orange!
Ne yapıyorsun Orange? Kendine gel. Kendine gel. Ne yapıyorsun?
Eyvahlar olsun.
Ya bu nedir ya? Bu nedir?
Gerçekten tarihte.
Nereden aklar?
Orada. Ezo'yla gel.
Lan.
Aha. Çalıyorlar mı sana mı?
Bunlar farklı takım.
Nasıl ya?
Çok açıklar bu arada.
Direkt mi?
Bence tekti ya.
Aynı takımmış kanka ya. altı x sekiz x yazdı.
altı x atarım.
Tamam sen getireceksen gelmiyor.
Aha. Öyle mi Baran?
Aynen.
Aha. Ananı satayım. Lan. <laughs> Lan ikinci düşüm, ikinci düşüm, ikinci düşüm. Bana yaz bana gel, yaz bana gel.
tamam, Yağız gitsin, ben nasıl
Ya oğlum ya?
Ya Baran.
Lan dur. Çenetim, çenetim. Bas bas. Bas bas.
Sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. Uçağımıza uymanız gereken emniyet kurallarına dikkatinizi çekmek istiyoruz. El bagajlarınızın başüstü dolaplarına veya önünüzdeki koltuğun altına yerleştirilmesi gerekmektedir. Cep telefonu ve cep telefonu özelliği taşıyan cihazların uçuş moduna alındığından ve kapatıldığından emin olunuz. Tehlike anında uyulması gereken kuralları ve uçak içerisinde elektronik aletlerin kullanımına ilişkin detaylı bilgileri içeren güvenlik kartını koltuk cebinde bulacaksınız.
Sen roket istiyordun değil mi? Al. Al kankam. Afiyet olsun.
Şu an oynamaya ama gerek yok. İki kişiler diyorsun ama nak alırsak ben bir ihtimal oynarız.
Böyle oyunun anasını sikeyim ben.
Ne oldu?
Düşüyor sanırım.
Kanka.
Su alıp geliyorum ben hemen.
Lan. Hani bunun olma olasılığı. Bana bunu hesaplayın lan. Bana bunu hesaplayın ya.
Direkt, direkten döndü, gol oldu.
Oğlum.
Jaspi öyle de neydi atmazsın bu arada ya.
Gaspi yani yok kanka.
Baş, o, başta smoke var sandım. Atarken neydi olduğunu anladım. Dedim iyi dedim oraya giriyor en azından. İçeriye gir, gire- gireceğini anladım. Bir baktım adam dedim bomba atıyor herhalde.
Ha, girdi.
Havada gördüm bombayı. Benim bombammış.
<laughs>
Bir de görmüş.
Bir de kafana çarpıyor.
Ya hak.
Dur.
Azıcık azıcık daha ağırlık.
Halledeceğiz.
Sollu sollu.
Ah. Dur. Bir dakika. Al.
Kübra!
Allah.
<laughs> Kübra dur. Ne? <laughs> Ne? Ne?
Baba bir şey söyleyeceğim. Direksiyon ayarlarında kalmış benim. Oha. Direksiyon ayarlarında kalmış benimki amına koyayım. Ben geçen Euro Truck oynadım ya. Ya siktir ya.
yüz elliye çıktı. Benim yavaş yavaş yükseliyor ya. Oyun başında.
<laughs>
Havadan vurdun lan.
Kanka dur dur bir dakika bir dakika.
Havadan vurdum oğlum.
Liu Shiben bak ne dedim, Asyalı dedim, Asyalı çıktı.
Biraz daha yaklaş da şu C dörde atarım belki bombayı.
Abi önümüzdeki tara. Bak yakınlaşıyorum, tara. Aa orası söylüyor bak. Tamam.
Ay!
Ne? Nasıl yaptın lan?
Oğlum o arabanın tekeri yok lan, koşun gidilmez onunla.
Tarafında direkt onu açıkta yakalayacak şu anda. E, diplomatın yapabileceği hiçbir şey yok. Şu anda canını doldurmaya çalışıyor. Nevzat bugün yataktan kalkarken kollarını giymeyi unutmuş galiba. Nevzat'tan hiç yakıştıramadığımız hareketler bunlar. <laughs> Nevzat ne yapıyorsun kardeşim?
Doğru gidiyor mu diyecektim ama hayır, rotasyonunu değiştirdi. Ya genellikle böyle dip canlı rotasyon yapan oyuncular sonunda bir yere gidip ölüyorlar ama.
Lan çok iyisin.
Ağaçtaydı.
Sağ benim ölüden geliyor.
Helal be.
Helal be, Mert Güngör çıktı içinden. İçinden Mert Güngör. Mert Güngör.